Bugün bir Nisan, Şaka değil SOYKIRIM adlı e, İ H H'nın yapmış olduğu Türkiye'de aynı saatte e, Doğu Türkistan mitingimiz vardı. Biz de onu görüntüledik efendim. Evet, buyurun.
Değerli Hazirun, hepinizi Doğu Türkistan'dan kucak dolusu selamlarla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Bildiğimiz üzere Doğu Türkistan Çin istilasına uğradığı bin dokuz yüz kırk dokuz senesinden bu yana kadar yetmiş senedir sürekli katliamlar ve değişik zulümlere maruz kalmaktadır.
Şaka değil, soykırım. İstanbul'da Çin konsolosluğu önünde on yaşlarında küçük bir kız çocuğu gözyaşları içerisinde şöyle haykırıyor. Sizin çocuklarınız yok mu? Dört yıldır babam ve kardeşlerimi görmüyorum. Oyun çağında bir çocuğun yaşadığı travmayı hiçbirimiz tarif edemeyiz. İşin aslı son dokuz yıldır Doğu Türkistan tam bir cinnet halini yaşıyor. Dünya üzerinde yaşamanın en zor olduğu Uygur, Kazak, Kırgız olma suçundan milyonların demir parmaklıklara mahkum edildiği Doğu Türkistan, nesli yok edilen milletlerden biri olma yolunda. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın, erkek, genç, yaşlı toplama kampları, çocuk kampları ve hapishanelere doldurulduğu, kalanların da aile olmak projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemiyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem var mı bilemiyoruz. sekiz milyon Doğu Türkistanlı Çin'in gönüllü mesleki eğitim kamplarında soykırıma uğruyor. Bir çadıra ya da pusulaya sahip olmak, mutfağında birden fazla bıçağı olmak, pasaportu olmak, başörtüsü takmak, camiye gitmek, oruç tutmak, okulda ve resmi dairelerde ana dili kullanmak bile bir kişinin toplama kamplarına alınması için yeterli sebep olarak gösterilmektedir. Ama Çin'in insan haklarını ayaklar altına alan toplama kampları vahşetini derhal durduracak sahici adımlar atmalıdır.
İslam İşbirliği Teşkilatı ya İslam ülkelerini bu zulme karşı mobilize etmeli ya da kendini lağvetmelidir. Zira İslam İşbirliği Teşkilatı'nın mevcut tutumu Çin'i daha da cesaretlendirmektedir. Türkiye bu zulmün bitirilmesi için öncü olmalıdır. Çin bu zulmü sonlandırıncaya kadar tüm dünya halkları da Çin mallarını boykot etmelidir.
Doğu Türkistan'da yaşananlar bir gerçek. Ee, inşallah bu sesimizi duyarlar. Ee, yani Türk dünyası duysa yeter.